Evet dostlarım, hepinize bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi tekrar şu Jurassic World oynayacağız diyecektim. Ne oluyor amına? Şu oynayacağız Jurassic World, hadi bakalım. Arada böyle sesim gidiyor, ben de anlamadım hacı. Bana bir şey olmuş amına koyayım. Gelmiyor. Ya tamam. Tamam tamam tamam. Ya tamam anladım hadi tamam geç. Ya tamam. Hayır hadi hayır. Ayrıca yemek de al. 49.000 ver tamam. Bak böyle böyle yapacağız. Yoksa çok yemek vermiyor. Kim yakalandı o? Evet. Heh, seveceğim seni, bekle. 1, 2, 3. Tamam. 1, 2, 3, tamam. Son 6 kaldı. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ya aga düzgün yaptım. Neyin çocuğusun? Tamam. Paramı ver. Parayı veren bir büyük para. Haftalık görev ne? Şu günlük görevler ikinci şey verecek abi. Bu. Aşağıda genişledik. Yerimize açalım. XP verdi. Şu an 50 kaldı diyecektim. Niye ünlem işareti var? Bana upgrade'den upgrade'den. Tamam, bir tane daha Pelecamumus çıktı. Tamam. Pelecamumus'u evcilleştirelim mi diyecektim. Ne oluyor ama? Gene birisi Hatzegopteryx. Sen nasıl yakalandın ama? 1, 2, 3. Tamam. Hiç Rex yakalanmadı bu arada. Rex'i sakinleştirmek biraz zor. Çünkü o bir T-Rex. Tamam. Çok iyi be.
Önemli abi. Velociraptor önemli XP. Ya bir Carnotaurus oluyor. Bir şey oluyor. Şey Hatzegopteryx oluyor. Bir Majungasaurus oluyor. Ananı unuttum. Yani bir Majungasaurus oluyor. Bir Carnotaurus oluyor. Ya! Aga. Son altı. Allah belanı versin. Bak Carnotaurus'u yenemeyiz bak. Tamam. Kurtardık tamam. Tamam, Carno'yu kurtardık hacı. Dua edelim düşürmeyelim. Tamam. Tamam. Kurtardık en azından. Tamam. Sadece XP verdi. Olsun, XP de şifa. Ya oğlum bir öfkelenip duruyorlar ya. Sinir oldum şimdi ama. Tamam. Evet dedim. Tamam. 1, 2, 3. Tamam. Hadi lan dur. 2, 3. Onu satayım. Neyse. Bu arada bakın burada kim var? Bakın tabii ki de Abidin Reis. Tamam neyse devam ediyoruz. Direkten de bayağı para geliyor ama. Parayı topla. Para para. Yani çok para çekiyor. Besle besle besle. Tricera'yı. Tamam. Tamam tamam, Evolution. Bir tane daha Triceratops'umuz oldu. İkinci evrim. Şeyini ver yemeklerini. Bu arada geldi. Neyse onu da biz sonra koyarız artık. Ye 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 ye. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sigara aman bu. Neyse ver. Oldu mu? Oldu lan. Oldu. 21 level. Üçüncü evolution'ı açtık. Çok güzel duruyor lan. Güzel duruyor amına koyayım. Ve şeyi.
Dur bir Bonitasaur'a da koyalım ya. Koymuş muyduk biz? Koymamışız. Koy Bonitasaur'a. Bir dakika hemen. Tamam. Devam. İki reklam izledim. Yani reklam izlemem lazım hadi. Evolve'de. O beleş lan. Oğlum. Beleş diyecek mi? Dolar mı isteyecek? Oo tamam beleş. İyi valla. Tamam. Ben bir level Bonitasaur'a. Gene Kim Kod 19'a yakalandı ama. 2000 yemek verdi. Kim yakalandı ya? Karma mı? Yoksa uçan mı? O Raptor yakalanmış, dur. Bu Raptor değil ya, Doğan mı? Tamam. 1, 2, 3. Okey. Sen de yap bari abidin. Orada boş boş diyorsun amına koyayım. Abidin gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma. Ha, geldi. Geldi geri gitti amına. Raptor. Tamam, DNA'mı ver. Gerçi Raptor değil bu, Kuan Raptor. Şunu da besleyelim. 5 level kaldı gariban. Oo bu da beleş lan. <laughs> Çok iyi lan. Bu da bir Raptor çeşidi bu arada. Dur. Ödülümü ver. CO 240 yemek. 2600 verdi lan yemek. Neyse iyi. Neden hiç Rex olmuyor öyle? Gelse iyi. 2 saate yemek olurmuş. E biz bu Omega 09'u nasıl altı bulacağız? Hiç aklım almıyor. Dur. Herbivore Show namına girelim. Hayda. Buna biz karnivorlar mı? Etçillerle mi savaşacağız? Siktir git amına koyayım. Carnivores'te bunları da şeyle. Rare. Bir gate yok mu lan? Bir gate vardı.
Yok mu? Gitti mi o? Hani 16 gün lan piçlere bak. Beni kazıkladılar. Şerefsizler. Ne güzel savaşacaktım ya. Öf, öf. Burada ne kazanacağız lan? Pyroraptor, Irritator kazanabiliriz yani. Bir de Diplodocus var. Bunda Suchus. Carnotaurus ve Dilophosaurus. Hadi be oğlum. Ha tamam, biz Pyroraptor'u alt ettik. Tamam. Mesela ay şimdi sige. Sige lan diyor. Sige. Irritator. Oha, ben bunu yere tek öldürüyorum ki. Normalde kaç vuruyor lan? 61 vuruyormuş. Miran Kuru'nun yaşadığı yerin plakasının aynısı bu. O zaman biz de Carnotaurus'u çekeriz. Tamam neyse devam ediyoruz. Enerji çekeceğim. Zaten bir şey yapamayacak. Sonra Dino yapar. Hayda, Irritator çekti ya. Uy. Bana bağırma. 1, 2, 3, 4. 2 vurup 2 enerji çektim. Carnotaurus'a bir şey olmaz. Diplodocus geliyor. Tamam. Tamam, 3 vursam da öldüremez. Katır kutur sırmak yerine enerji gibi böyle saldıracağım. Çünkü hem zırh vermiştir o. Yani. 3 vursa beni öldüremezsin sen normalde. 3 vursan beni öldüremezsin. Yani 5 vursa beni öldüremezsin. Çünkü 3 tane vurdum. Şimdi seni katır kutur ısırabilirim. Seni ısırabilirim. Tamam, Carnotaurus orada bağırma. Bağıracak ne var? Tamam, 15 DNA'mı verdi. Rare. Zaten 2 günmüş. Şimdi.
Yoksa bundan etkilenmiyor. O yüzden sen bir Gallimimus çek. Dilophosaurus. Pyroraptor, Dilophosaurus. Çünkü Carnotaurus'a para veremem. Bu Gallimimus için defans ver. Zaten Dino Swap yapsa bile bir şey olmaz. Yapmadı. Hayır. Çakallık yaparım şimdi. Yani çakallık yaptı, enerji. Dino Swap yapacak. Yani. Karno'yu çekti o çocuğu. Ya sen beni geri zekalı falan mı sanıyorsun? Allah'ım, ben de Pyroraptor'u çekerim o zaman. Allah'ım. Pyroraptor çektim, hadi bakalım. Bak. Bak hala Dino Swap yapıyor. İzliklensin sen. Bir şey olmaz. Gene Dino Swap yapar. Salak mı sandın sen bizi? Dayı oğlum. Bak çakallık peşinde. Çakallık peşindesin biliyorum. İki enerji çektin. Dino Swap yapacaksın. He. He. Hayret lan, saldırı gelmedi. Pyroraptor. Geç Pyroraptor'a. Ya bak, bu adamın yaptığı resmen çocukluğu. Onunu öldürdü lan. Dur. 7 kullanarak hata etti bu arada. Çek bir defa ağrısı. Öldü, bir de zırh bırak. Saldır Dilofo. Çok iyi. Şimdi Koalosuchus gelecek, seni öldürecek. Gallimimus'la oynayacağım. Çok dikkatli oynamam lazım. Neyse, matematik 7 vurması gerekiyor. 4 vurarak hata etti bu. Ne de etmedi. Şimdi bir zırh, 3 enerji. Şimdi sen nasıl yapmazsan yapmazsın zaten. Neden yapacaksın? Evet, tamam. Ben şimdi zırh bırakıyorum. 4 tane zırh, bir enerji yine. 2 zırh vermiş, enerji çekmiş 2 tane de.
Zaten beni öldüremezsin ki. Nasıl öldüreceğim yani? Öldürebiliyor mu? Öldüremiyorsun. Hata ettim. 3 canı var değil mi? 3 ile öldürüyorum. 2 de zırh bırakıyorum. Aga, Gallimimus'la çok dikkatli oynayacağız. Pachycephalosaurus bizi öldürebilir. Bak oğlum boyuta bak amına koyayım. Çok büyük lan. Öldük. Carnotaurus'u da verseydim ya. Koala tekrar gir event'e. Ben burada pes etmem. Şimdi kısa bir daha var. Carnotaurus ve bir daha Dilophosaurus'a verdim. Dilophosaurus. Dilophosaurus. Biz 10 levellikle de idare ederiz. Tamam. Bir dakika hemen. Tamam, neyse devam ediyoruz. Sen çakallık yapmışsındır. O yüzden ben şey diyeceğim. Evet. Abi çakallık yapmışsın. Tabii canım 200 olduğu için şanslıyım. Rex'i çekeyim diyeceğim. Rex yok ama. Ben T-Rex yok. Alt çekemem yani T-Rex'i. İstesem çekerim bu arada. Şöyle gösterirsen. Vurma ya. Çakal. 3'e 3. 3'e 3 yaptım. O da 2 enerji çekmiş. 4 vurdu. 4 vurdu. Yani bunun 2 zırhı var. Gene ben zırh veriyorum. Evet, 2 zırh vermiş. Yani şu an <clears throat> enerji çekmedi. <clears throat> Saldırsana 4'le. Vay gerizekalı. Tamam, gerizekalılığını itiraf ettim bize. 1. 2 ile öldürüyorum. 2 zırh, 4 enerji çektim. Pat. Bunda 9 çok iyi ya. <laughs> Carnotaurus tamam. Carnotaurus'u kullanırız. Fırsatı. Zinoswap yaptı ya. Tamam, Pachycephalosaurus'u ezeriz. Sıkıntı yok. Şimdi onun bir zırhı vardır büyük ihtimalle.
3 vur. Bir zırh bırak. 4 enerji çek. Yani enerjiyi kaybetmek istemiyorum. Pachycephalosaurus. Şimdi Carnotaurus vursa da bir şey olmaz. Diyorsa 8'lik vur ama. Şimdi Nundasuchus atağını yapacak. Oo, fena çaktı. Sigmam var mı diye bakıyorum. Neyse, bunu da bari yarın oynayalım. Oha! Tamam, uçuğumuz var değil mi burada? Hop, hop. Hayda. Neyse tamam. Bunu sonra yaparız artık. Sonraya bırak bunu. Tamam neyse. Şimdi başka events kaldı mı? Bir Omega 09 deneyeyim mi? Gerçi Omega'yı deneyemeyiz ama baksana. Kaç canı var adamın. Ondan sonra bir daha Kim kod 19 yakalandı ya. Yine Hatzegopteryx yakalanmış amına ya. Ulan kaç kere sizi sevmekten bıktım ben. Evet. Kısacağım. Yani azıcık beni duyun diye. Yani hep oyunun sesini duyuyorsunuz amına koyayım. Bu arada bunu ben bir daha evrimleştiririm, 40 level yaparım. Bir de bir 40 level Stegosaurus'umuz olur.
40 level Triceratops olması lazım. Bir de 40 level Stegosaurus. Böylece Stegoceratops'umuz olur. 40 levelde bayağı iyiymiş. Ama yani Triceratops da level 1'de çok iyi değil ya. Çok kötü Triceratops. Hadi. Bir daha. Tamam. Evrimleştir. Tamam. Bir de biraz daha üstün Pelecanimimus. Onun ilk levelinde ne kadar almıştık biz? 255. Bunu da 2720 aldık. Bu arada bu Carnotaurus hiç Jurassic World'daki Carnotaurus'a hiç benzemiyor. Ayrıca onun Allosaurus'u da öyle. Bir tane Argentinosaurus koyalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoya like bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok ama çok, çok seviyorum. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyilikle kalın. Ve tamam, neyse uzatmayacağım. Ve dur bir dakika. Uzatıyorum ama özür dilerim için. Ve bye bye.